Trive.
Trive Portföy Değerlendiriyor yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda değer yatırımına ve BIST'te yılın geri kalanındaki seyre odaklanacağız. Konuğum Portföy Yönetim Bölümü Müdürümüz Süleyman Katipoğlu. Hoş geldin Süleyman.
Merhaba, hoş bulduk.
İstersen öncelikle BIST tarafından başlayalım. Seçim sonrasında BIST'te bir normalleşme ve olumlu seyir gözlemliyoruz. Yılın geri kalanında BIST'teki seyir nasıl devam eder? Beklentileri nedir?
Evet, seçim geride kalmasıyla beraber belirsizliklerin de geride kaldığını gördük ve BIST'te olumlu bir trend başladı. Bu trendin belirsizliklerin geride kalmasıyla beraber ve gün be gün gelen açıklamalarla beraber devam etmesini bekliyoruz. Burada seçimden itibaren ülke risk primi CDS tarafında 200 baz puana yakın bir daralma oldu, bir düşüş oldu. Bunun da yine değerlemelerde olumlu etkisini gözlemliyoruz ve gözlemlemeye devam edebiliriz. Burada yakın zamanda gerçekleşen bir körfez turu oldu. Yine sıcak para etkisiyle beraber hem bu risk primi üzerinde hem de borsa üzerinde olumlu etkilerin gözlemlenmeye devam edebileceğini düşünüyoruz. BIST'te olumlu görünüme destek veren bir diğer unsur da yine Türkiye ve Türkiye'nin jeopolitik alandaki atılımları. Burada da aktivitenin devamını ve buradan gelecek haberlerin de destekleyici olabileceğini yine belirtebiliriz. Yine son olarak bir de globalden Fed'in faiz arttırım sürecinde en tepelere yaklaştığını artık gözlemliyoruz. Son faiz arttırımları olarak gündeme geliyor son dönemde. Bunun da yine bir gelişmekte olan ülke olarak Türkiye borsasına da olumlu yansımasını bekleriz.
Teşekkürler. Senin de vurguladığın gibi Türkiye'nin de dahil olduğu gelişmekte olan ülkeler için yılın ikinci yarısında olumlu bir tablo gözlemliyoruz. 5 Temmuz'da Trive Portföy 1. Hisse Senedi Fonu yatırımcılarla buluşturduk. Fonumuz değer yatırımı odaklı. Değer yatırımı nedir? Bunu bize biraz anlatabilir misin?
Evet, değer yatırımı için kabaca şöyle anlatabiliriz. Piyasanın dalgalanmalarından dolayı oluşan fiyat hareketlerinden bir iskonto oluştuğu zaman bundan istifade ederek portföy alımları gerçekleştirmek suretiyle daha iskontolu hisse senetlerinde yatırım yapmak üzerine bir felsefe. Burada piyasa aşırı dalgalı hareketler yaptığı zaman bir verimsizlik oluşuyor ve bazı hisse senetlerini olması gerekenden daha ucuza, içsel değerinden daha ucuza satın alma şansı yakalayabiliyorsunuz. Değer yatırımı bir yatırım stili. Değer yatırımı gibi başka yatırım stilleri de var. Momentum, büyüme gibi. Değer yatırımı kabaca bu şekilde anlatabiliriz.
Sağ ol Süleyman. Warren Buffett gibi yatırım gurularının değer yatırımı odaklı bir yatırım strateji izlediğini biliyoruz. Yurt dışında bu strateji 80'lerde 90'larda oldukça popülerdi. 2022'ye geldiğimizde değer yatırımının yeniden yıldızının parladığını gördük yurt dışı piyasalarda. Biraz bunlardan bahsedelim istersen. Yurt dışında değer yatırımına odaklı ürünler nelerdir? Genel trendler nasıldır? Senin değerlendirmelerini alalım.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi 2022 itibariyle değer yatırımı tekrardan popüler oldu diyebiliriz. Burada pandemide gerçekleşen aşırı para arzı ve düşük faiz ortamı sonrasında tekrardan faiz arttırım patikasına dönülmesiyle beraber değer yatırımı aşırı şişmiş hisse senetlerine karşı daha olumlu bir görünüm elde etti. Çünkü burada az önce bahsettiğim üzere iskontolu olarak bazı hisse senetlerini alma şansı yakalıyorsunuz değer yatırım felsefesi içerisinde. Burada da daha yüksek faiz ortamında yatırımcılara o şişmiş hisse senetlerine göre daha olumlu, daha riski azaltan bir unsur sağlanmış oluyor. Bu da daha iyi performansla yatırımcılara bir şekilde sunulmuş oluyor. Burada popülaritenin arttığından bahsettik. Tabii burada şunu söylemek lazım. Değer yatırımı, yani bu yatırım stili üzerine fonların, borsa yatırım fonlarında yurt dışında sayısının her geçen gün arttığını gözlemliyoruz. Yani endeks yatırımının yanı sıra değer yatırımı gibi bir yatırıma yatırım yapan borsa yatırım fonları çıkıyor. Yine bu konuda hem aktif hem de pasif olarak yatırım yapan, yani pasif yatırımdan da kastımız şu, S&P, MSCI gibi endeksler, endeks açıklayıcıları değer yatırımına yönelik endeksler açıklıyorlar.
Hı hı.
Bu endeksleri takip eden ve yine bu endeksleri biraz dışında kalarak aktif yönetmeye çalışan fonlar da mevcut.
Teşekkür ederiz değerlendirmelerin için. Tabii değer yatırımcıları için önemli noktalardan bir tanesi de bu yatırımı uzun vadede sabırla bekleyebilmek. İskontolu aldıkları portföyün değerine ulaşması için belli bir zaman tanıyabilmek. THD fonda şirket seçiminde nasıl bir yaklaşım izleniyor? Belli bir metodoloji var mı? Varsa bunu bize detaylandırır mısın? Ve şu anki sektörel ağırlıklar nerelerde? Bunlardan bahseder misin bize biraz?
Evet, THD fonumuz metodolojik bir yaklaşımla değer yatırımı yapıyor. Burada fonumuz fiyat kazanç, piyasa değeri defter değeri, piyasa değeri satışlar rasyolarına bakarak bunlar üzerinden bir portföy dağılımı belirliyor. Bu rasyolara eşit ağırlıkta davranarak BIST 100 içerisinden 40 tane hisse senedini, bunların en iskontolu olanlarını seçmeye çalışıyor fonumuz. Bu şekilde bir metodoloji uyguluyor. Bu metodolojiyi çalıştık ve bu fonu bu metodolojiyle yönetmek üzerine bu yönteme karar verildi. Fonumuzun metodolojisine göre halihazırdaki sektörel dağılımda bankacılık, holdingler, havacılık gibi sektörler ön planda yer alıyor şu anda. Yine burada belki daha somut bir örnekle şunu söyleyebiliriz. BIST 100'ün fiyat kazanç oranı örneğin 6.9 civarlarında, 6.8 civarlarında gezinirken şu sıralar bizim fonumuzun portföyünün fiyat kazanç oranı 4.5 civarında. Yani az önce anlattığımız iskonto konusunun fona yansıması da bu şekilde. Yani fonumuz bu rasyolara bakarak daha düşük rasyolu olan, daha düşük fiyat kazanç oranlı olan veya daha düşük piyasa değeri, defter değeri olan hisse senetlerine odaklanıyor diyebiliriz.
Teşekkürler. Yatırımcılar daha önce vurguladığımız gibi ucuz bir sepeti aslında satın alıyorlar. Bu da cazip uzun vadeli sabreden yatırımcı açısından. Peki bu metodoloji ne kadar sıklıkla hani gözden geçirilip güncelleniyor? O konuda da bilgi verir misin?
Tabii her bilanço döneminin sonunda 3 aylık periyotlarla bu şekilde metodolojiyi gözden geçirip yeni dağılımla fonumuzu yönetmeye devam ediyoruz.
Hı hı. Yatırımcılar açısından değer yatırımına ve THD fonuna yatırım yapmanın olası avantajları neler olabilir? Yatırımcılar nelere dikkat etmeli THD fona yatırım yaparken? İstersen bunlardan da bahsedelim biraz.
Yatırımcılarımız THD fona yatırım yaparak değer yatırımı alanına sistematik bir şekilde, metodolojik bir şekilde yatırım yapmanın kolaylığını elde ediyorlar aslında. Burada biraz önce bahsettiğimiz gibi iskontolu hisse senetlerine orta vadede elde edebilecekleri portföye tek bir fon olarak yatırım yapma şansı elde ediyorlar. Yine burada şeyi de söylemek lazım. Fonumuzun yatırım yaptığı hisse senetlerinin değer yatırım kümesi olmasından dolayı hisse senedi riskine karşı bir risk azaltma ve güvenlik marjı unsuru da sağlamış oluyorlar. Yani yatırımcılar tüm bunları tek bir fona yatırım yaparak sistematik bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar.
Hı hı. THD fon ve diğer fonlarımıza yatırım yapmak için Trive'de hesap açarak hemen fon yatırımlarına başlayabilirsiniz. Süleyman, değerli görüşlerin ve katkıların için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Trive.